Mesleğin sevdiğin yönleri neler, sevmediğin yönleri neler?
Hı hı.
Bu meslek hayalindeki meslek miydi?
Evet.
İş bulma şartları nelerdir şu an? Tekrar seçim şansın olsa bu mesleği seçer miydin?
Hı hı.
Ve en önemli sorulardan biri, şu an bizi izleyenlerin en çok merak ettiği şeylerden.
Hadi bakalım.
Maaşlar nasıl? Yeni bir bölümden herkese merhaba. Bugün yeni bir seriye başlıyorum. Bu uzun zamandır aklımda olan, hep ertelediğim, biraz tembellik yaptım ama neyse ki fırsat bulabildim. Şimdi buna başlıyoruz. Bu serinin ilk videosu olacak ve ilk videoya yakışır bir konuğum var. <laughs>
Teşekkür ederim. Merhabalar herkese bu arada.
Muhtemelen seni tanıyorlardır zaten.
Evet.
Bu seride bazı videolar online görüşme şeklinde olacak. Çünkü herkesle çok kısa sürede görüşme şansım yok. Ama fırsat buldukça yüz yüze olacak videolar. Ama online'da olabilir. Burada zaten amacımız hani bilgi almak.
Hı hı.
Birinci ağızdan mesleklerle ilgili bilgi almak ve bu videoyu izleyecek işte genç arkadaşlarımın, ailelerin bilgilenmesi, bunlardan faydalanması, böyle bir amacım var. Ve bu seçim döneminde, yani tercih döneminde işinize yarayan videolar üretmek istiyorum.
Evet.
Bana da yine sorularınız olursa yorum kısmından veya bana sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Bu konuda bir danışmanlık da veriyorum ayrıca, bunu da belirteyim.
Evet, ben İngilizce öğretmeniyim. Yaklaşık artık dördüncü yılımı bitiriyorum meslekte. Şu an Batman'da bir devlet okulunda İngilizce öğretmeni olarak görev yapıyorum.
Evet. Mesleğin değil mi? Hani özelde çalıştın, ücretli yaptın öğretmenlik ve şu an kamuda çalışıyorsun.
İngilizce. Evet.
Yani olabilecek herhalde her şeyi yaptın.
Evet. Özel ders verdik. Her şeyi yaptık.
Özel ders verdin, evet.
Aynen öyle <laughs> kurslarda.
Yani benim aradığım kriterlerde bir konuk tam olarak. <laughs> Evet, ilk sorumla başlıyoruz.
Evet.
Bu meslek hayalindeki meslek miydi?
Evet. Bu meslek benim hayalimdeki meslekti çocukluktan beri. Hatta çocukluk dediğim anaokulundan beri ben öğretmen olmak istiyordum. Dördüncü sınıfta da İngilizce öğretmeni olmaya karar verdim. Ve daha sonra bu hep böyle gitti. Tabii ki benim de fikrimi değiştirmeye çalışanlar oldu çok fazla. İşte başka bölüm seçsen vesaire diye ama ben asla fikrimi değiştirmeyerek bu yolda ilerledim ve şu an İngilizce öğretmeniyim.
Hı hı. Tamam, yani bu soruyu şu yüzden soruyorum. Hani siz de bir tercih yapacaksınız şu an ve hayalinizdeki meslek olmayabilir, olabilir.
Hı hı.
Bence hani bu hayalindeki meslek olma durumu mesleğe bakışını da etkileyen bir şey.
Kesinlikle. Birazdan bahsederiz belki onlardan da.
Evet. İş bulma şartları nelerdir şu an İngilizce öğretmenliğinde?
Yani bu durum her sene değişiyor. Tabii ki artık çok fazla eğitim fakültelerinden çok fazla mezun verilmeye başlandı. Gerçi çoğu fakülteyle ilgili böyle bir durum var. Öğretmenlik bu ara çok fazla mezun veriyor ve doğal olarak da iş bulma imkanları gün be gün azalmaya başlıyor maalesef. Ben üniversiteye başladığımda böyle değildi ya da birkaç sene önce mezun olduğumda da böyle değildi. Öğretmenlikler arasında güzel bir branş. Çünkü hani sadece devlette çalışmasanız farklı yollarda ilerleseniz bile size birçok kapı açılabiliyor. Bir kere özel ders verme imkanınız olabiliyor.
Evet.
Hani devlette çalışmayıp işte ne bileyim bir kursta çalışabilirsiniz. Yabancı dil kurslarınız var. Yani o yüzden hani bir sürü yerde de çalışma imkanı olduğu için öğretmenlik açısından güzel bir bölüm.
Ben de katılıyorum. İş bulma olanağı olarak gerçekten iyi bir branş diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu soruyla bağlantılı hem sağlaması olması açısından işsiz arkadaşların var mı?
Yani işsiz arkadaşlarım,
Yani senin mesleğini okuyup üniversitede ve iş bulamayan var mı?
hı hı. İş bulamayan yok.
Yok.
Öncelikle onu söyleyeyim.
Tamam.
Tabii ki hani herkes işte herkesin yolu farklı. Özel okulda çalışan var, kursta çalışan var, devlete atanan var ama iş bulamayan yok çevremde de.
Tamam. Bölümü okuma zorluğu nedir?
Hı hı.
Yani üniversitede bölümü okurken zorlandın mı?
Ya bence bu biraz daha kişisel bir soru. Kişinin mesela İngilizce seviyesiyle alakalı bir durum. Çünkü okuduğunuz bölümde şimdi İngilizce öğretmenliğinde bazı fakülteler %100 İngilizce eğitimi alırken bazı fakültelerde eğitim bilimleri derslerini Türkçe alabiliyorsunuz. Şimdi %100 İngilizce aldığında da lisede iyi bir eğitim almadıysan ister istemez üniversiteye geçtiğinde bu seni zorlayabiliyor full İngilizce olması. İşte çünkü bir sürü presentation sunumlar yapıyorsunuz. İşte micro teaching dediğimiz böyle dersler anlatıyorsunuz arkadaşlarınıza. İster istemez İngilizcenizin belli bir seviyede olması gerekiyor. Ve konuları da anlamanız için hani İngilizce seviyeniz mesela özellikle üniversite döneminde lisede iyi bir eğitim almayan arkadaşlarımın çok zorlandığını gördüm. Ama benim lisedeki eğitimim çok hani iyiydi. Yani gerçekten dil sınıfı mezunuyum ve eğitimim de iyi olduğu için ben üniversitede açıkçası zorlanmadım bölümde. Hani İngilizce seviyeniz iyiyse bence zorlanılacak bir bölüm değil. Özellikle bir de seviyorsanız bölümü bence ortalama bir bölüm diyebilirim. Yani zor bir bölüm değil o kadar çok.
Peki mesleğin zorlukları neler?
Mesleğin zorluk.
Mesleği yaparken zorluklar neler?
Hı hı.
Yani öğretmen olmak, işte senin için belki MEB'de çalışmak.
Ya mesleğin en zor yanı şöyle, bir sürü çocukla uğraşıyorsunuz. Bu çocukların velileri oluyor ister istemez. Yani sürekli insanlarla haşır neşirsiniz. Öğrencilerle uğraşmak gerçekten çok zor. Bir sınıfa girdiğinizde 30-35 öğrenciyle uğraşmak çok zor. Onları yönetebilmek çok zor. Ve gerçekten yorucu bir meslek. Çünkü sürekli çocuk sesi var, bir efor sarf ediyorsunuz vesaire. Hani benim için en zor yanı bu diye düşünüyorum ben.
Mesleğin sevdiğin yönleri neler, sevmediğin yönleri neler?
Hı hı.
Burada böyle birkaç madde söylersen.
Yani şöyle bir kere hani klişe bir söz vardır ya, kadın için güzel bir meslek. Gerçekten güzel bir meslek. Ama şimdi bunu özelde çalışırken belki bunu söyleyemeyebilirdim.
Evet.
Çünkü özeldeki çalışma şartları gerçekten çok zor, çalıştığım için biliyorum. Fakat devlette şu an daha güzel hafta sonu tatillerimiz var, imkanlarımız var. O yüzden hani hem evimize de vakit ayırabiliyoruz hem de işimizi yapabiliyoruz. Bu yönünü seviyorum. Bir de zaten hayalimdeki meslekte.
O yüzden okulda olmak, öğrencilerle olmak, öğrencilere bir şey katmak, onların hayatına dokunmak, bunlar beni çok mutlu ediyor. Bu sevdiğim bir yönü. Çünkü bir öğrencinin hayatını gerçekten etkileyebiliyorsunuz.
Sevmediğin yönler.
Sevmediğim yönü aslında biraz hani az önce zorluklarda da bahsettiğim sürekli öğrencilerle olmak belli bir süre sonra insanı çok yorabiliyor. Bir de şöyle bir durum var. Ben küçük yaştan beri hani okul ortamında öğrenciydiniz. Şimdi yine okuldasınız. Hani hiç farklı bir çalışma ortamı görmediğim için bu bana biraz tuhaf geliyor bazen. Bunu düşünüyorum. Hani sürekli okul, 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 okul. Hani keşke diyorum farklı bir açık <laughs> alanda olsa. Yani bu birazcık zorlayabiliyor. Bir de özellikle devletteyseniz çok ileri bir seviyeye gidip kademe atlayamıyorsunuz. Maaş açısından da bakıldığında hani tamam belli oluyor yani size gelecek bir gelir belli oluyor.
Yani tavan belli oluyor herhalde, değil mi?
Onun da çok üzerine çıkamıyorsunuz. Hani en negatif yönlerinden biri böyle diyebilirim.
Tamam. Şimdi diğer sorum meslekle ilgili umutsuz olduğun yönler ve de meslekle ilgili umutlu olduğun, yani mesleğin potansiyeli neler? Neler olabilir? Hani burada bilmiyorum, biraz daha zor bir soru aslında ama var mı bununla ilgili herhangi bir düşüncen?
Evet. Yani mesleğin umutsuz olduğum yönlerinden bahsedecek olursam zaten ilk başta da dedim çok fazla mezun veriyorlar ve hani belli bir süre sonra bu yığılma olacak ve bir sürü işsiz insan olmaya başlayacak ki hani az çok başlıyor. Branşımız açısından farklı meslek dallarına da yönelebildiğimiz için bir kere yabancı dilimiz olduğu için farklı meslek dallarına yönelebiliyoruz. Bir kere bu hani şey dil sizin altın bileziğiniz oluyor. Yani gerçekten bu çok büyük bir avantaj.
Evet.
Farklı işte ne bileyim hostes de olabilirsin sen. Farklı bir yönde de ilerleyebilirsin. O yüzden bu çok güzel bir yönü diyebilirim bölümün. İşte tercümanlık yapabilirsin, rehberlik yapabilirsin, turist rehberliği, kitap çevirebilirsin, kitap çıkarabilirsin. Hani bu yönlerde ilerlemek güzel oluyor. Bu mesleğin güzel yanları. İşte olumsuz olarak çok fazla yığılma olduktan sonra nasıl olacak diye düşünüyorum ama bu genel olarak bence çoğu meslekte böyle şu an için. Bir de ister istemez teknoloji ilerliyor. İlerleyen dönemlerde öğretmenlere ihtiyaç. <laughs> Hani bunu seninle de konuşuyorduk geçen sene.
Aynen. Bu da benim aklıma gelmişti.
Evet.
Söylemedim. Bence bu mesleğin hani geleceğe yönelik umutsuz tarafları olabilir ama bu da tabii çok uç bir hayal. Yani işte robotlar bizi yönetecek gibi bir korku bu aslında.
Ya tabii ki.
Yani çok daha sonrası için.
Geçen sene de bunu aslında tecrübe ettik. Bazı dersler online olabiliyor ama İngilizce ya da ne bileyim bazı derslerin de yüz yüze olması gerekiyor ki ondan etkili verimi alabilelim. O yüzden bence daha mesleğin gideri var diye düşünüyorum.
Tamam. İş alternatifleri neler? Bunu zaten az önce bahsettin, değil mi?
Aynen öyle. Biraz bahsettik. İşte turizm rehberliği yapabilirsiniz, tercümanlık yapabilirsiniz. Üniversitede kalıp bölümlerin İngilizce derslerine girebiliyorsunuz zaten öğretim görevlisi vesaire. Devlete atanabiliyorsunuz. Hostes bile olabilirsiniz. Yani İngilizce öğretmeni olup hani hostes olup İngilizce öğretmenliği bölümü mezunu.
Ya da yani özel sektörde İngilizce bildiğiniz için çeşitli görevlerde bulunabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Yani bence iş alternatifleri bol bir meslek.
Aynen öyle. Tabii tabii. İngilizce bölümlerin çoğuna başvurabiliyorsunuz kısacası.
Şimdi
Öyle oluyor yani.
Şimdi sondan bir önceki sorum
Hı hı.
ve en önemli sorulardan biri. Şu an bizi izleyenlerin en çok merak ettiği şeylerden.
Hadi bakalım.
Maaşlar nasıl?
<laughs> Güzel bir soru. Şimdi şöyle söyleyeyim. Az çok arkadaşlarımdan da bildiğim kadarıyla özel sektörde de çalışan arkadaşlarım var. Ben şu an devletteyim. Özel sektörde yeni mezun bir öğretmene asgari ücretle başlatıyorlar. Onu öncelikle söyleyeyim. Ben de tecrübe edindim bunu. Hatta bazen asgari ücret altı bile teklif eden yerler oluyor. Ama asgari ücretle başlıyorsunuz. Gitgide tabii ki maaşınız artmaya başlıyor.
Peki mesela 3-4 yıllık bir İngilizce öğretmeni bir kurumda çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
7.000 lira alır mı şu an?
Şu an yani arkadaşlarım var. Tam anlamıyla almıyorlar, öyle söyleyeyim.
Almıyorlar.
Evet. Yani şöyle yani alsalar bile 7 gerçekten haftada belki 40-50-60 saate giriyorlardır, öyle söyleyeyim.
5-6 falan mıdır? Tamam. Kamuda maaşlar aralık ne kadar şu an?
Evet, şu an ilk atandığınız zaman da 7.000 lira maaş alıyorsunuz.
Tamam.
Fakat 6 ay sonunda vergi dilimine girmeye başladıktan itibaren maaşınız gitgide düşmeye <laughs> başlıyor.
Peki ek derslerle vesaire yani 8-9 bin bantları diyebilir miyiz ortalama bir öğretmenin maaşı?
Yani öyle diyebiliriz. Hiç ek dersiniz yoksa az önce dediğim fiyatı alıyorsunuz.
Tamam. Özelde çalışan bir öğretmen başladığında asgari ücret başlıyordur.
Evet.
3-5 yıllık bir öğretmen 6.000 civarında mıdır?
6-7 bin. Evet, vardır yani öyle bir. Ya bu biraz kurumuna göre değişiyor tabii.
Evet, ya bu tabii değişkenlik gösterir ama ortalama olarak bu rakamları söyleyebiliriz. Tamamdır.
Aynen öyle.
Tekrar seçim şansın olsa bu mesleği seçer miydin?
Hı hı. Yani ben mesleğimi seviyorum. Dediğim gibi hayalimdeki meslek olduğu için tekrar seçim şansım olsa yine bu mesleği seçerdim. Ama şimdi şey yönünden de düşünüyorum. Hayali mesleği olmayan birisi için yapılır mı? Zor yanları çok fazla. Gerçekten çok fazla. Maaşının çok fazla olmaması, belli bir yerde ilerleme süreçleri düşünüldüğünde hayalindeki meslek değilse bence sonra bu bölümü seçenlerin pişman olma durumu olabilir. Ama ilerleyebileceğiniz, hani dil bildiğiniz için de farklı yönlere kayabildiğiniz için de yine de bence seçilebilecek bir meslek diye düşünüyorum. Ama ben mutluyum, mesleğimi seviyorum.
Sorular bu kadardı.
Hı hı.
Teşekkürler içten cevapların için.
Rica ederim. Elimden geldiğince cevaplamaya çalıştım. İnşallah bir faydası olur.
Evet, eğer eksik kalan bir yer olduğunu düşünüyorsanız sorularda alta yazarsanız diğer çektiğim mesleklerle ilgili kısımlarda bunu da sormaya çalışacağım. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.